Lan selam dostlar, nasılsınız, iyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Rozhok'taki farelerin başını ezmeye geldik. Güzel güzel fareler geliyor. Ama inşallah ben de güzel silahlar bulurum. Şöyle girebilirsem içeriye, aynen başardık. Yani güzel silahtan kastım VSS değil de be canım. Yani şu botu öldürmekten zarar gelmez. Elinde arbaletle geliyor buraya doğru ya. Geldim geldim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ben size yar eder miyim? Biri daha var. Oğlum manyaklar sıra sıra yukarıdan aşağı doğru indiler. Kardeşim benim. O zaman biz bu oyun vektör oynayalım ya. Bu kadar kili vektörle açtıysak. Duydum. Ne yapıyorsun oğlum? Tüm dengemi alt üst ettin ya. Çok kısa bir sürede temizledik burayı ama temizlememişiz. Geliyorum oraya doğru. Arkam temiz. Güzel. Sadece önümde bir kişi var. Aynen. Kankam bitirme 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 işte, bitirme ya. Bitirme bitirme. Ben geliyordum. Ben öldürecektim onu da. Gel gel. Diğerleri nerede? Şöyle tatlı bir giriş yapalım. Oo, buradalarmış. Tamam. Bana da bir yer var mı? Aynen. Aynen bu şekilde. Sen nereye gidiyorsun? O öyle olmaz, böyle olur. Abi sen mi bitirdin bunu? Abi ayıptır ya. Yazıktır, günahtır ya. Yani boş buldu, kilimi çaldı. Hıyar ağası ya. Aynen tamam.
Aynen kankam, öyle 3 yapmayla olmuyor her zaman. Yani o riski göze alarak çıktım. Onun imkanı yoktu yani. İmkanı yok, gelmeyecekti bana doğru. Mecbur benim gelmem gerekiyordu. Herhalde aynen. Botu temizledi. Evet, o botu temizledin ama. Ha, bot botu temizlemiş, tamam. Az kalsın var, kendi bombama gidiyordum. Atilla nereye gidiyorsun oğlum? Drop gayet sakin duruyor. Ben şimdiden alayım da. Groza. Abi çok istiyorum almayı. Ama mermim yok. Oo. Ay. Arabik kardeşim, geliyorum. Tamam. Bak bak bak, tepeden de bir AVM'li var. Tamam, dur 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 dur. Onlarda araç var. Benim oraya doğru oynamam lazım. Şu tepedeki AVM'li sıkıntı çünkü. Tamam. Sen kaldır onu, sıkıntı yok. Tamam. Beni fark etmedi. AVM'li görmez inşallah beni. Benim onlara doğru rushlamam intihar. Tamam, biri daha gitti. Bak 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 bak. AVM'li de full bana oynuyor. Kankaları olabilir. Ve AVM'li var. Şu ilerideki buggy'ye kadar dayanırsa çok güzel olacak. Aynen. Dayandı. Bu AVM'lilerden kurtulduk ama nereye gittiler Allah bilir. Şu ileride drop gördüm sanki, drop dumanı. Hayır, önümde. Gördüm onu.
Lan. Abi. Manyağa bak nereye yatmış be. Ay nevrim döndü. Şu karşıdaki adamı gördüm. Ben onu oynayacaktım. Bir şey diyeyim mi? Lan şansa bak lan, şaşırdım şu an ha. Al bakayım şunu. Şimdi dur dur. Tam olarak yerini görmek lazım. O yılan yatıyor. Tamam gördüm. Tabii siz yapmayın böyle şeyler. Kendi kendine öldü. İkinciye ya da üçüncüye düşüyor büyük ihtimal bu kardeşimiz. Yani benim tahminim o AVM'lilerin kankasıydı bu. Lan. Şu taraflardan gelecek onlar. Tam olarak nerede öldürdünüz onu da bir söyleseniz de ben de öldürebilsem. Ya da söyleyin geleyim hani siz beni öldürün, fark etmez. Ama yeter ki kapışalım yani. Yeter ki bir çatışma çıksın, bir aksiyon olsun. Bir şey olsun yani. Bu sefer de. Tamam. Tamam. Kime sıkıyordun sen? Kardeşimi kurtardım. Çünkü niye? Onu ben öldüreceğim. O kankam büyük ihtimalle buralarda bir yerde. Değil mi? Yo. Son kill'de bir M249 6X var ya. Ama vektörü hiç kullanmadım ya. Vallahi bak. Son kill'de vektörle mi oynasam? Döndü. Ha gördüm. Ne yapıyorsun lan sen orada? Bak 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 bak. Tekerimi de patlattı. Tekerimi de patlattı.
Manyağa bak. Tavamı yeseydin iyi olurdu ama. Neyse, gayet güzel bir oyundu her şeye rağmen. Yani şu M249 6x sprey atmak isterdim ama zaten sonlara doğru vurdum. 24 kill 2562 hasarla çok güzel bir oyun çıkardık arkadaşlar. Vektörü çok fazla kullanamadık ama oyunun başında o vektörün etkisi çok fazla oldu bize. O yüzden bırakmak istemedim. Daha da devam ettirmek istedim ama hep uzak fightlar denk geldi. Böyle yakın fight'ta çok denk gelmedik. O yüzden vektörü çok kullanamadım ama çok güzel bir oyundu. Oynayışımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Şuralarda bir yerde falan yazıyor, tam olarak nerede bilmiyorum ama Quente PUBG takip ederseniz çok sevinirim. Orada da bir 1K, 2K, 3K artık kaç K <laughs> olabiliyorsak olursak çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.